Şimdi karşımızda bir optik sorusu var. Bu kutunun içinde bir düzlem ayna olduğu düşünülüyor ve şu ışın geliyor, I ışını geliyor. Önce diyor I bir gibi yansıyor. Ayna bir miktar döndükten sonra I iki gibi yansıyor diyor. Sorumuzda tarif ettiği teta bir, teta iki açıları buradaki gelme açıları. Gelme açısı biliyorsunuz normal çizilir. Bir aynada şöyle kısaca göstermem gerekirse bir ışın gelir. Işın geldiğinde normal çizilir. Normalle gelen ışın arasındaki açı gelme açısıdır. Kurala göre gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşir diyebiliriz. O zaman bu mantıkla bu gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki şu açının iki alfa olduğunu düşünürsek, o zaman bu açıyı bulup ikiye bölersem hep ben gelme açısını bulabilirim. Yani ben bakacağım, şunu getireceğim, burada çarpmış ve bu hale gelip buradan böyle yansımış. Şu aradaki açıyı bulacağım. Aradan normal geçeceği için normal bunu tam ikiye bölecektir. Bu aradaki açı gördüğünüz gibi altmış derecedir. O yüzden de otuz dereceye otuz derece bölecektir. Dolayısıyla ilk gelme açısı otuz derecedir. Teta bire otuz dedik. İkinci gelme açısına bakarsak aynı mantığı burada çalıştırırsak. Şurası bakın otuz derece. Buralar doksanar derece. Buradaki açı yüz elli derece yapar. yüz elli derecenin yarısı da yetmiş beş derece olacaktır. İşte otuzu yetmiş beşe bölerseniz iki bölü beş Bursa şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkar. İyi günler dilerim.